Herkese mutlu akşamlar. Şehrin en büyük ekranında bugün ne oldu da bugün bir nebze olsun yüzümüzü güldüren bir gelişmeden birkaç dakika bahsetmek istiyorum. Malumunuz doğayla ilgili, çevreyle ilgili, yaşamla ilgili, pandemide, ekonomide dahil olmak üzere hep sıkıntılı, hep olumsuz, hep haber dediğimizde aklımıza karamsar gelişmeler geliyor. Bugünse direkt içinde bulunduğum, moderatörlüğünü de yaptığım güzel bir etkinlik vardı. Eskişehir'in Kıraç, Bozkır diye tabir ettiğimiz çok yakın bir noktasında, Yukarı Kartal Köyü civarında yine binlerce fidan toprakla buluştu. Ne var bunda? Bu işin doğal kısmı zaten hani bir tarafta fidanlar dikilir, bir tarafta tahribat olur. İşte 11 Kasım'da bunun için vesiledir diye düşünebilirsiniz ama KJ'de de gördüğünüz gibi ben Magnezit AŞ ve Kızılbük Madenciliği bugün alkışlamak istedim. Niye? Önce bugünkü ağaçlandırma bayramının bu yansısında neler oldu onunla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Bu Magnezit AŞ biliyorsunuz Eskişehir'den ihracat yapan ve sanayide hayatımızı kolaylaştıran pek çok ürünün olmazsa olmazı bir cevheri çıkaran değerli bir kuruluş. Ve maden çıkarttığı yerlere rehabilite çalışması kapsamında bir süre sonra belki de tahrip gören alanın 5 katı kadar ağaç dikerek o bölgeyi bambaşka bir boyuta taşıyor. Öncesinde ot bitmeyen noktalarda artık ağaçları görüyorsunuz. Yemyeşil korular karşınıza çıkmaya başlıyor. Bunun bir kısmı belki de bir görev, belki de bir mecburiyet. Ama çok daha fazlası yapılıyorsa işte bu orada farklı bir bilinç ve takdir uyandırıyor insanda. Magnezit AŞ tam 13 sefer, 13 yıl boyunca böyle bir etkinlik düzenledi. Ve bu sene bu etkinliğin ortağı olarak Kızılbük Madencilik'te Magnezit AŞ ile birlikte omuz omuza verdi. Cumhuriyet'in de 100. yılına ithaf edilerek 2023 adet fidanı toprakla buluşturdular. Şimdi toplamına bakmak lazım bir de fotoğrafın. 180 hektar alanda bu 13 etkinlikte 195.850 fidan ki onlar birçoğu ağaç oldular. Daha önce dediğim gibi Ot bitmeyen arazide şimdi yemyeşil korular, küçük küçük ormanlar görmeye başladık. Bu güzel bir gelişme. Doğanın, çevrenin öneminin anlaşıldığı, daha net ortaya konulabildiği bir dönemde hoş bir nüans. Bir başka detaysa aslında bizim genel olarak bir takım yargılarda, peşin hükümlerde bize dayatılan ve düşünülmesini istenilen şeyleri, yani servis edilen şeyleri hazır olarak düşünmemiz. Şimdi ben oradayken pek çok mesaja şahit oldum. Şimdi etkinliğe Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş katıldı, Orman Bölge Müdürü oradaydı, KOSGEB Müdürü Tarık Yılmaz oradaydı, Osman Gazi Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünden bölümün başkanı Profesör Doktor Halil İpek, yine bölümden Profesör Doktor Adnan Konuk oradaydı. Madenciler vardı, çevreciler vardı. Şimdi neden bunları saydım? Her birinin verdiği mesajlar vardı. Mesela madenciler, biz şöyle bir düşündüğümüzde işte çevreye tahribat veriyor, toprağın değerini alıyor, toprağın içindeki cevheri alıyorlar gibi bir peşin hüküme sahibiz. Aslında tarımda nasıl hani bir şeyler ekip topraktan, toprağın mineralleriyle birlikte bir şeyler alıyorsak, hatta nasıl çanak çömlek üretirken bile en ilkel çağdan beri yine toprağı kullanıyorsak, o cevheri üretirken de o toprak kullanılıyor. Ve bizim bugün cep telefonundan tutun da giydiğimiz ayakkabıya kadar, hani her türlü sanayi ürününe kadar biz o madenlere, o ham maddeye mecburuz. Çevreyi tahrip ettiği fikrine gelecek olursak, şimdi bu örnekleri görünce aslında çorak olarak işlenen bir alanın bile bir ormana dönüştüğünü görünce insan bazı konularda birazcık haksızlık etmişiz, biraz ayıp etmişiz. Kafamızdaki bu madenci şemasını farklı bir yere taşımamız gerekiyor diye düşünmek istiyor. Mutlaka olumsuz örnekler vardır. Münferit olarak bu sorumluluğu taşımayan, bu bilinçte olmayanlar vardır. Ama genele baktığımız zaman ortaya çıkan sonuç aslında bizlerin düşündüğü kadar olumsuz değil. Aksine olumlu örnekler de var. Tabii buradan bu önemli etkinlikte verilen başka mesajlar da var Eskişehir gündemine dair de. Örneğin Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş da orada bir konuşma gerçekleştirdi. Hemen onun öncesinde işte çevre, sanayi, madencilik bilincinden az önce benim dile getirdiğim gibi bir takım mesajlar paylaşılınca o da bu konuların üzerine Eskişehir'de son günlerde işte çevre ve sanayi ilişkisi adı altında raylı sistemler, ihtisas bölgesi tabii ki kastediliyor. Bir polemik yaşanıyor. Tam da bu polemiğin üstüne dedi şu mesajı vermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi işte madencisiyle, sanayicisiyle.
Aslında herkes çevre bilincine sahip. Bir tarafta ekonomik olarak bir takım gelişimler insanların ihtiyacı için hasıl oluyor. Ama diğer tarafta da bu işlem gerçekleştirilirken çevre bilinci korunuyor, çevre yaşatılıyor. Belki de daha da geniş bir yeşil alan oluşturuluyor. Bu detayları, bu bilinci herkesin idrak etmesi gerek yolunda bir takım Eskişehir'e de gönderilen mesajları vardı kesik başında. Sonuç olarak çok zamanınızı almadan ben değerli bir iş yaptıklarını düşündüğüm için Magnesit AŞ'ye de Kızılbük Madenciliğe de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Marifet iltifata tabidir, iltifatsız meta zayidir derler. Biz yermeye, biz sürekli eleştirmeye, muhalefete mesleki olarak alışkınız. Genelde de pek çoğumuz evet bir sistem var, o sistemin açıklarıyla ilgili eleştirilerini yapıyor. Ben de dahil olmak üzere muhalefetimizi ortaya koyuyoruz. Ama bu tür sosyal sorumluluk projelerinin devamlılığı, motivasyonu çok daha genişleyerek artması da daha çok insana ulaşması, daha çok desteklenmesi ve takdir edilmesi gereken yerde takdiriyle ancak mümkün oluyor. O anlamda bugün ne oldu da diğer şehir gündemlerinin işte bir tarafta açık alanlardaki sigara yasağı, piknik alanlarının kısıtlanması, arttırılan tedbirler, diğer tarafta işte okulların güvenliğiyle, güvensizliğiyle ilgili bir diyalog. Bunları bir kenarda bıraktık. Konuşmaya devam edeceğiz çünkü bu konunun altını çizmek istedim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.